Merhaba arkadaşlar. Göksel'in koleksiyonuna hoş geldiniz. Yine case videosuyla devam ediyoruz. 2018 yılının D case'inde hangi arabalar çıkmıştı? 69 Dodge Charger 500 ile başladık. Birinci modelimizde Morris Mini ikinci modelimiz. Bu case'te de iki tane mi üç tane mi ne eksiğim var. Birisi Tunet serisindendi. 16 Mercedes AMG GT3. Bunun rengi biraz daha güzel. Yine detaylandırmaları yok maalesef. 69 Dodge Coronet Super V. Bu da güzel. Amerikan Kart Chevy Blazer 4x4. Yine yurt dışından. 3 tane mi ne eksiğim var diyordum. Bir tanesi Nissan. Lacivert bir Nissan vardı. Hangi modeli olduğunu unuttum da Nissan'ın. O yok. Rengi aklımda. 2015 Ford Mustang GT Borla dekalli. Bu arada bir saniye hemen şurada bilgisayarda yanda bu senenin bu 2018'in D case'inin ST'si hangisiymiş ona bakıyorum da. Evet, bu arabanın ST'si de varmış. Tabi bende yok. 2015 Ford Mustang GT'nin ST'si. Mazda Repu. Şurası biraz tıraşlanmış. Yırtılmış arkadaşlar. Mazda Repu. Bunun beyazı da bende yok. Yine 2018'e ait diye hatırlıyorum. Bunun arkasında detaylar var. Far detayları şöyle odak yapsın kamera. Gördüğünüz gibi. 49 Ford F1 <clears throat> Flames serisi. Yani şuraya bakmadan bunun Flames olduğunu tahmin edebiliyorum. Şu alevlerden zaten belli ediyor. Bunun da aslında rengi çok güzel. 2015 Ford 150 F150 KN dekalli lacivert bir pickup. Far detaylarını görüyorsunuzdur.
Nasıl böyle iyi mi arkadaşlar? Videoları daha kısalttım. A case'teki yine biraz uzundu. Bazı yakın çevremdeki arkadaşlarım hani bu hobiyle ilgilenmiyorlar ama onlarla işte WhatsApp'ta konuştuğumuzda da diyorlar. Yani çok uzun tutuyorsun. Bazen izleyemiyoruz. Aslında evet haklılar ama işte bazı videolar uzun olmak zorunda kalıyor. Ama artık bundan sonrakiler kısa olacak. 16 Cadillac ATS V R. Yani nasıl bir kodlaması varsa. Arkada yine detaylar yok. <clears throat> Yani case tanıtım videolarım arkadaşlar 5-10 dakika aralığında olacak. Çok uzatmayacağım yani. Ama kutu açılımları nasıl, ne kadar sürer? Herhalde o da yani 10 dakika minimum. Arabasına, tanıtımına bağlı biraz da. 17 Jeep Wrangler, bu da açık. Bu madem açık şuradan çıkartıp da bakalım. Da bunu Umur buradan nasıl çıkartmış? Ben yırtılmasın diye uğraştım. Umur'dan almıştım bunu. Bunu da ilk defa çıkarttım ve birlikte inceliyoruz. Kırmızısı bunun gerçekten de güzel görünüyor. Bunun yeşili de var. Bakın şurası da plastik bir cam şeklinde. İç detaylarını görebiliyorsunuz. Tam bir arazi aracı.
X, O, X, Q, A, A, Y,
Hemen koyalım. Bu şekilde açılmış bu arkadaş. Yerine koyduk. Şurası tabi yırtıktı zaten. Volkswagen Golf MK2. Yine bir Volkswagen'imiz vardı. Hatta onun olduğu araba da yanımda. Önceki case'ten. Bu da Volkswagen Golf MK7. Golf kardeşler. İkisi de turuncu. Hemen hemen aynı. Yani renkleri aynı. Çizgiler tam aynı değil gerçi ama renk uyumları aynı. Önden bakınca tabi bayağı fark var. Arkadan bakınca da öyle ama herhangi bir detay maalesef yok. Yine turuncu bir araba geldi. 2016 Ford GT Race. Bu case'te beğendiğim arabalardan bir tanesiydi. Ford GT'leri sevdiğimden dolayıdır herhalde. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Ford Mustang 2015. Hobican'dan almıştım bunu. Sağ olasın Hobican. Alican Ekinci. Gerçek adı Alican. Ankara'dan bir hobidaşımız. Kanalını takip ediyorum ama o da bu aralar pek yayın yapamıyor. Bekliyoruz yayınlarını Hobican. Murat abi de yapamıyor bu aralar, Murat Cingöz. Bu aralar onlar durdu, ben başladım.
Onlar başlayınca da ben duruyorum. <laughs> Ama ben uzun bir süre aktif olacağım kanalda. Bakın arkası bu şekilde. Ön taraf bu şekilde. Yeni yeni yine bu hobiye merak salmış, YouTube'da tanıtımlarını yapan hobidaşlar görüyorum. Kanallarına aboneyim. İzliyorum. Güzel videolar çıkartıyorlar. Keyifle izliyorum arkadaşlar herkese. İnşallah ben de herkese keyif verebilirim. Ice Charger Fast and Furious arabası. Corvette C7 Z06 Convertible. Datsun 620 arkadaşlar, bir önceki case'te ve ondan önceki ve ondan önceki case'te de vardı. Yani A, B, C o case'lerde de vardı. 4 case'tir bu araba çıkıyor. Ama sadece A case'te bunun ST'si vardı. Bilginiz olsun. Mattel büyük bir hata yapmadığı sürece yani D case'ten çıkmaz. 2018'e ait zaten. Bunları hızlı geçelim. O Datsun'dan itibaren hepsi bir önceki case'te olan arabalar. Bu da aynı. Bu da herhalde ilk case'ten beri çıkan arabalardan biri. Takipte yani bize. Aynı şekilde Dodge 70 Chevelle SS Wagon. Bunlar vardı zaten. Fairlady 2000. Honda City Turbo. Çok güzel ya bu. Bunun varyasyonunu yaptım. Sadece bir tane eksiğim var. O kartın ismini unuttum da bir o eksik. Bu da yine film arabalarından veya fantastik mi desek bilemiyorum. Vardı zaten. Bu da vardı. Buradaki 6 araba, hatta bir saniye, bir tek 6 değil ya, şunlar da var. 3, 6, 9 tane araba bir önceki case'te de olan arabalardı arkadaşlar. 3, 5, 7, 9, 10, 11, 12, 14, 16 tane de burada var. Bu case'e ait olan. 16, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 tane modelimiz varmış. 25 tane modelin içerisinde fantastik mi desek bilemedim ya da film arabası diyelim. Bir bu, bir de bu var. Geri kalanları normal araba. Bunların hepsi alınabilir arkadaşlar. Yani ben bunu da beğenerek aldım. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videom yine case olacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.